Merhaba arkadaşlar, YavuzPet YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşu hastalıklarından bahsedeceğim sizlere. E, muhabbet kuşu beslerken kuşlarımız hasta olabiliyor, rahatsızlanabiliyorlar. E, bunlara nasıl önlem alabiliriz? Bu hastalıklar olmasın diye ne gibi şeyler yapabiliriz? Eğer ki oldu da hastalığa yakalandı kuşumuz, buna e, nasıl kendi yapabileceğimiz tedavileri yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. E, öncelikle arkadaşlar kuşların beslenmesi çok önemli. Yani kuşları beslerken e, ballı krakerler, daldarı, e, mama, bu tarz şeylerde aşırıya kaçtığınız zaman kuşlarda yağlanma ve yağlanmaya dayalı yağ bezesi. Yani yağ bezesi dediğim şey kuşun genelde e, göt tarafında oluyor arkadaşlar. E, bunu kabızlık zanneden arkadaşlar da olabiliyor ama oradaki olan şişkinlik yağ bezesidir. E, bunun önüne geçmek için e, birazcık kafesimizin büyük olması lazım. Hani kuşun içeride rahatça hareket edip spor yapabilmesi lazım. Eğer e, kuşunuz evcilse, tek başına besliyorsanız, hani evde salma şansınız varsa kuşunuzu salıp biraz gezdirtebilirsiniz. Yani e, ballı yem, daldarı, krakerler, ya bu tarz şeyleri, e, mama, bu tarz şeyleri kuşa azar azar sadece tadımlık olacak şekilde vermeniz lazım. Eğer ki fazla ver, verirseniz kuşta yağlanma ve yağ bezesi olur. E, ikincisi bite geliyorum arkadaşlar. E, kuşlarda çok görülen bir şeydir. Bit kuşunuzu çok rahatsız eder. Kuş devamlı kaşınır, huzursuz olur, uyuyamaz. E, bazı kuşlar hatta kendi tüylerini bile yolabilir bundan dolayı. E, bit, yani bitin önüne geçmek için temizlikten başka çaremiz yok arkadaşlar. Yani temizlik, kafesimizin altını, e, yuvalık varsa yuvalığın içerisini, mama kapları, suluklar, mamalıklar, bunların düzenli olarak yıkanması, temizlenmesi lazım. E, tül kullanıyorsanız tülün de aynı şekilde düzenli bir şekilde temizlenmesi ve yıkanması lazım. E, eğer bunlara dikkat ederseniz biti oluşumunu en aza indirebilirsiniz. Yani ben yıllardır besliyorum, temiz besliyorum kuşumu. Bitle daha önce karşılaşmadım. E, oldu ki bit kuşunuza geldi, kuş bitlendi, huzursuz. E, veterinerlerden bit için bit damlası alabilirsiniz. E, toz olarak da oluyor, sularına katılan versiyonları da olabiliyor. En vet- yakın veteriner hekime gidip e, kuşunuzun bitlendiğini söylerseniz o size yardımcı olacaktır. Ondan sonra geleceğim şey, e, kuşlarda çok sık rastlanılan bir hastalık. Üst solunum yolu enfeksiyonu. Yani biz buna fık fık da deriz. E, bir de bununla aynı sebepten dolayı olan göz nezlesi var. Arkadaşlar temizlik kuşlarda çok önemli. Yani temizliğe dikkat edersek e, bunların da biraz önüne geçmiş olabiliriz. Ama bu hastalıkların asıl genel sebebi kuşun E, kafesinin bulunduğu ortamdır. Yani kuşumuzun kafesi böyle birazcık havadar bir ortamda olması lazım. E, çok az da olsa bir hava sirkülasyonu olması lazım. Çok kapalı, dar, böyle boğuk bir yerde olmaması lazım. E, mümkünse de yerden birazcık yüksek olması lazım. Yani insan boyu kadar bir yükseklikte olması lazım. E, pencereye, balkon kapısına, e, kapıya biraz yakın olması lazım. Hava sirkülasyonunun çok hafif olması lazım. E, şuna da çok dikkat etmemiz lazım. E, hava sirkülasyonu olsun diyoruz ama kuşu ceyranda bırakmamanız lazım. Yani bu kuşların en büyük ölüm sebeplerinden bir tanesi ceyranda kalmaktır. Yani rüzgarda kalmak. Yani hava sirkülasyonu olacak, temiz hava içeriye gelecek ama kuş direkt olarak rüzgarda, ceyranda kalmaması lazım. Ee, eğer ki buna dikkat ederseniz, yani kuşun kafesinin konumuna dikkat ederseniz, e, üst solunum yolu enfeksiyonu, fık fık, yani göz nezlesi, bunların olması en aza inecektir arkadaşlar. Ee, olduktan sonra diyelim kuşunuz bu hastalığa yakalandı. Ee, bir bakın kafesinizin yeri doğru mu? Yani kafesin yerini değiştirebilirsiniz. Ee, aynı zamanda ee, bir veterinere gidebilirsiniz. Hani kuşunuzda olan problemi söylersiniz. Ee, o size daha uygun bir ilaç söyleyebilir. Ama e, şöyle bir tavsiyem de var benim arkadaşlar. Ben yıllardır besliyorum kuş. Ee, ben her gün suyu taze değiştiriyorum. Haftanın bir günü bir iki damla sirke veya limon koyarak mesela ben bu suluğu dolduruyorum. bir iki damla, fazla olmayacak, haftanın bir günü. Zaten günlük suyun değiştirilmesi lazım. O da e, bir günden fazla kuşun önünde durmaması lazım. Yani günlük değiştirirseniz haftanın bir günü de birkaç damla sirke veya limon koyarsanız bu da kuşunuz için daha iyi olacaktır. Üst solunumla göz nezlesini geçtik. Şimdi ishale geliyorum arkadaşlar. Kuşta ishal neden olur? Ee, birinci sebebi verdiğiniz yemden kaynaklı olabilir. Ee, verdiğiniz yem bozulmuş olabilir, bayatlamış olabilir. Ee, yemi yeni değiştirmiş olabilirsiniz, markasını veya aldığınız yeri değiştirmiş olabilirsiniz. Bu kuşunuzda ishal yapabilir. Ee, bunun yanında kuşlara e, evinde besleyen kişiler işte canı çekiyor, elma veriyor, işte marul veriyor, salatalık veriyor. Ya verebilirsiniz azar azar ama bunda aşırıya kaçtığınız zaman kuşlarda ishal yapar. Yani kuşlardaki en büyük ölüm sebeplerinden bir tanesi de ishaldir. Yani verdiğiniz şeylere dikkat etmeniz lazım. Ee, bir yem veriyorsanız o markayı değiştirmemeniz lazım. Ee, bir yerden alıyorsanız, açık yem alıyorsanız kuşunuzda sıkıntı yoktur, açık yem alıyorsunuzdur ama açık yem aldığınız yeri de değiştirmemeniz lazım. Yani bu kuşun besini her zaman aynı olması lazım. Yani bir gün bundan vereyim, bir ay bundan vereyim, bir dahaki ay şundan vereyim olmaz. Yani bir yemle başladıysanız kuşunuzda herhangi bir problem yoksa o yemi bırakmadan onunla devam etmeniz lazım. Bırakırsanız kuşunuzda ishal yapabilir.
Ee, ishal olmuş kuşa ne yapacağız? Ee, yemini değiştireceğiz. Hani yem markasını değiştireceğiz. Yemden olduğunu kaynaklı düşünüyorsanız. Eğer ki çok fazla yeşillik verdiyseniz yeşilliği keseceksiniz. Baktığınız önüne geçemiyorsanız yine aynı şekilde bir veterinere danışabilirsiniz. Su için bir damla verebilir size. Ee, bir de arkadaşlar kabızlığa geliyorum. Şimdi ishalde söyledim. Yeşillik ve meyve sebze çok verdiğiniz zaman ishal yapabilir. Şimdi kabızlıkta da şöyle bir olay var. Kuşunuzu sadece kupkuru yemle beslerseniz kabız olma gibi bir durum olabilir. Ee, yani yeşilliğin dozajı çok önemli. Yani çok verirseniz ishal, çok az yani hiç vermezseniz de kabızlık yapabilir. Yani kuşunuzda bir kabızlık varsa hafif çok azıcık yeşillik vermeniz gerekiyor. Yani yeşillik kuşun biraz daha midesini rahatlatacaktır. Lifli yapısı sayesinde verdiğiniz meyveler, sebzeler e, kuşun üretim sistemini, e, yemleri öğütüm sistemini birazcık daha düzene sokacaktır. Yani kabızlığın önüne de bu şekilde geçebiliriz yeşillik vererek. Ee, eğer ki geçmeyen bir problem olduysa yine aynı şekilde veterinerlere gidebilirsiniz. Veteriner hekiminizden destek alabilirsiniz. Ee, hastalıklar için şimdilik söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Yani genel bir bakış attığımız zaman kuşlarımıza hijyenik bir şekilde bakmamız lazım. Kafes temizliğine dikkat etmemiz lazım. Ee, kuş kumu, gaga taşı sürekli önünde bulunması lazım. Yemleri, suyu e, günlük olarak kontrol edilmesi lazım. Gerekiyorsa tazelenmesi lazım. E, bunlara dikkat ettiğimiz sürece kuşlarda herhangi bir hastalık, bir sorun olacağını sanmıyorum. Olduğu zaman da nasıl önüne geçebiliriz? Bunları anlattım sizlere. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.